Evet arkadaşlar, biz şu anda bir video çekiyoruz. Korku videosu. Daha yeni başlattım. Aslında yeni başlatmamıştım. Az önce de çekmeye devam ediyordum da. Neyse hadi devam edelim. Bir tane canavar var. O da benim arkadaşım. O benim arkadaşım. O benim arkadaşım. Aha, o arkadaşım bu. Aha arkadaşlar. Aha. Bu da benim
Şimdi çıkman lazım. Neyse elektrik çarpıyor sana.
diğer arkadaşım. Şöyle bir tip var. Git lan.
Bu arada öbür bahçelere de girdim. Girdim.
Çok heyecansız bu da arkadaşlar. Ama az önceki video bundan çok daha heyecanlıydı. Allah. Örümcek ağ var.
Öbür bahçelere git Buğra. Öbür bahçeye. Dur. Ne? Çişimi yapacağım, çişimi.
Ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar. Dur.
Yüzünü tutma, yüzünü tutma. Gördüre.
Arkadaşlar. Şimdi Buğra için bir tuvalet molası veriyoruz.
Ben durdurayım mı? Ateş çok güzel gözüküyor ya. Keşke kamera biraz daha iyi olsaydı.
Hayır anne.
Buraları full çamur. Şimdi gizleneyim diyeceğim de. Full çamur arkadaşlar.
Bu arada devam ettir.
Ettiriyorum zaten.
Bölgeyi tarayalım.
Birazdan koşmamız gerekecek. Çünkü canavar gelecek.
Buğra çişim bitti an bizi kovala.
Ben koşmaya hazır olacağım.
Oraya tut.
Siz bir şey görmüyorsunuz arkadaşlar ama biz görmek için tutuyoruz. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Gördüm. Ay gördüm. Orada gölgesi var. Gölgesi orada. Orada eğilmiş duruyor. Bizim girmemizi bekliyor. Eminim. Baksana orada bir tane gölge var.
Çiş yapıyor. Buğra.
Arkadaşlar bence siz bir şey...
Çişim bitti an bize kovala.
Siz bizi görmeyeceksiniz. Ay, siz onu görmeyeceksiniz ama bizim görmemiz lazım. Yoksa video sonlanır. Ben yakalandığım an
Başat çişini yap. Çişini yap. Hayır Başat git çişini yap. Hayır dur. Ah. Şuraya çişini yap.
ben yakalandığım an video biter. Arkadaşlar burası bizim güvenli bölgemiz. Orada gördüm, biz o bahçeyi izliyorduk. Bu burada dolaşıyoruz lan.
Tamam. Ben şimdi oraya Ege beni bekle.
Hastane, ne olursa olsun çok, çok büyük risk. Ben biliyorum.
Buğra! Yine çiş yapıyormuş gibi yap. Oraya gitme, sürekli oralarda dolaşma.
Benim işim var.
Bak, o sorumlulukları daha farklı düşünüyorsun.
Sorumluluklarım bak. Benim bir tane çocuğumun bir tane noktasına temas etmem.
Geleceğini düşünüyorsun.
Biz kediye 2 ayda 18 milyar para harcadık.
Orada bir şey var. Orada bir şey var Ege. Oraya tut.
Kolumu tutma, kolumu tutma.
Orada.
Arkadaşlar canavar, canavar oradaydı, bakın şurada göremezsiniz ama ben çok net görebiliyorum.
Görmezsiniz. Evet. Ben de.
O tarafta. Diğer bahçeye şu an üstümüzde bir şey.
Bu şapşal arkadaşımız 2016'da doğdu.
Doğdu mu?
Tamam lütfen hocam. Yine aldım.
Buğra koşarak
Ablası diyor ya.
Param olmadığı anda, olmadığı an.
Arkadaşlar ben çok büyük bir hataya baş
Hocam ben mı var?
<laughs>
vur
öbür taraflara tut. Biraz öbür tarafları göster.
vur vur vurdum.
Deprem çıktı, deprem. Çok ya para kazanıyorduk da.
Orada arkadaşlar. Göremiyorsunuz ama ben görebiliyorum. Burada masalar var. Şu anda geziyor. Şurada. Ay kaç koş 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 orada koş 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 koş.
Bu şapşiko. Buraya buraya. Buğra başka bahçelere git. Başka bahçelere.
Sadece ışık barındıran ya da şöyle parlak şeyler. Burada en net görünen şey ateş ve fosforlu ayakkabılar. Ve ışık.
Ve burayı görmüş.
Bura orada. Orada.
Öbür bahçelere gideceğiz.
Geliyor şu an. Hayır, geliyor şu anda.
Geliyor mu? Buraya mı geliyor?
Geliyor, evet geliyor.
Nerede?
Orada.
Nerede? Evet.
Orada. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Bay bay.
Hayır bitirme.
Bitireyim.
Şimdi ben canavar olacağım, tamam mı?
Hayır, ben bunu yükleyeyim de bir. Şu. Bu
Şimdi ikimizi de yakalayacak.
ne yapıyor?
Buğra tamam, şimdi koşmaya başla.
Aslında artık şey
Ah, yakaladım.
Şimdi beni de yakala.
Arkası. Koşamıyorum.
Beni de yakala.
Koşamıyorum. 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 Ay.
Video.
Ah. Video. Lan telefonu bırak.
Hadi şimdi ben canavarım.
Şimdi ben canavarım canım.
Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Farklı bölümler istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu videoya 10 like istiyorum.
Ne?
Hadi bak. Ben bu videoya 10 like istiyorum. 10 like olursa bahçeye geldiğimizde ve gece olduğunda her zaman bunu seçeceğim.
Tamam tekrar yapalım hadi. Bak ben olacağım. Bu sefer ben yapacağım. Olur mu? Şimdi bitir. Bitir.
Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle ateşi bir son kez gösterelim. Şöyle.
Nereden aldın bunu dedi. Şuradan aldım.
Ateş.
Bak diyorum. İzin veriyorsan yükleyeyim. Ben bu gömleği gidip değiştireceğim dedim.
Kahramanlarımız Başat ve Buğra.
Kendime göre gömlek aldım.
Ve ben.
Buğra'nın yüzünü ilk defa göstermiş olabiliriz. Benim yüzümü zaten biliyordunuz. Hadi ben burada videoyu sonlandırayım.
Bitir artık.
Abone olup like atmayı unutmayın. Ba ba ve ışık çok fazla. Bay bay.